Çıkmayın, kafe kafe gezmeyin.
Evet arkadaşlar merhaba. Videonun tam orta yerinde şöyle tutturuyoruz telefonumuzu.
Sonracığıma da hafif bir şey yapalım.
Tutturamadık.
Ben kontür yapmayı sevmiyorum.
Neyse böyle kalsın.
Kontürsüz yüzüm böyle
Bugün günümüzü vloglamaya çalışıyoruz.
kontür de yapacağım. Pastelin.
Ama önceki videomu izleyerek <laughs>
Geri kullanacağım da daha
onunla bunun arasında dağlar kadar fark var. Yanaklarım, elim, yüzüm. Ya.
çok zamanımız yok dediğim gibi detaylarla uğraşmayın.
Arkadaşlar başka biri olsaydı yapardım. Öyle yani, şimdi elimizi yüzümüzü de gösterelim de.
Gözlüğüm olduğu için bakın şu belli
Yani burnum ne kadar tıkalı yani. O videoda benim burnum ne kadar tıkalı.
yine şeyler gözüküyor.
Ne kadar kötü. Nefes alamıyorum, alamıyorum.
Ve gözlüğü kullanıyorum.
Konuşamıyorum yani. Şimdi ee, ameliyat olacağım yakın bir zamanda. Onun hazırlığını yapıyoruz tüm arkadaşlarım olarak. Değil mi arkadaşım?
Hı hı.
Hı hı.
Sana özel bir şarkı açacağım şimdi.
Öyle yani. Şimdi de çok güzel bir yemek yaptık. Onu yedik. Günümüzün geri kalanında ders çalışacağız. Biz her zaman ikimiz beraber başarılı olmak istedik. Üçüncümüz olmadı hayatımızda. Hiçbir zaman da olamayacak. Ne olursa olsun.
Evet, başarısız oluyorlar. Buse'ye özel şarkı. Reklam atlarım da premium yok mu?
Bugün saçlarımı kestirdim. Saçlarımı kestirirken yaptığım şeyleri attım.
Nefes alamıyorum, geri saramıyorum.
<laughs> Nefes alamıyorum.
Sırf bu nefes alamıyorum kısmı için.
Bir kez ellerine elimdeyse nefes alamıyorum, geri saramıyorum.
Bu kadar. Nefes alamadım belirtmek için.
Allah razı olsun.
Arkaya fon giriyorum ya. Arkaya fon giriyorum ya. Benim gibi bir kanka işte. Saçlarım aynı deli gibi duruyor ya.
<laughs> Saçları çok güzel duruyor. O kadar güzel duruyor ki. Göstereyim. Arkadaşımla beraber saç kestirmeye gittik bugün. Hemen bunları da ekleyeceğim. Bunlar günümüzün sabah kısmında oldu. Göster. Çok güzel oldu saçları bence.
Ben Alya Albora'yım. Mehir olarak Yalı'yı isteyeyim. Ya. <laughs> Saçımı şimdi yıkayıp tekrar kendim fön çekeceğim. Çünkü gerizekalı çıraklar çekemediler. Resmen çıraklardı ya. Üf, nasıl belge almış bunlar ya.
Neyse. Biz halimizden gayet memnunuz. Mutluyuz. Üç kere saçını kestirdim. Baştan.
İkizler Burcu'yum, ne yapabilirim?
Öyle yani arkadaşlar, günün geri kalanında görüşmek üzere. Bye.
Niye teknelerimde diye sormuşsunuz.
Baştan açsana kanka. Biz bunun dalgasını geçiyorduk. Dur bir tane daha baştan aç. Boş işler müdürlüğü yapıyorum da arkadaşlar. Ay götümden uydurmuş gibi oldu. <laughs>
Arkadaşlar videoyu da böyle sonlandırmak istiyorum. Bugün bir sürü bir şey yaptık ki olabildiğince paylaşmaya, bulabildiğince sosyalleşmeye çalıştım ama öyle bir şeyin imkanı olmadığını biliyorum. Biz pijamalarımızı çektik. Yemeğimizi hazırlıyoruz. Dersimizde çalıştık çalışabildiğimiz kadar. Böyle yani. Daha çok güzel videolar düşünüyorum, içerikler düşünüyorum. Bunların hepsini teker teker yapacağım önümüzdeki süreçte. Her şey daha çok daha güzel olacak. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.